Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Birlikte ee, yaprak çayı yapıyoruz.
Bitki çayı yapıyoruz Defneciğim.
Bitki çayı yapıyoruz.
Şimdi say bakalım içine neler koydun.
Mandalina, limon, elma kabuğu, ve, ve bunlar,
Limon, elma kabuğu, o ayva kabuğu, biberiye çayı.
bu, biberi çayı,
Şimdi de biraz ne koyalım biliyor musun Defneciğim?
bunlar koyalım koyalım.
Ihlamurla ada çayı.
Bunlar yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar grip olmuşuz da. Ah, hiç sormayın.
Ah,
Evet, Defneciğim bana şu an bitki çayı hazırlıyor. Ne hazırlıyorsun aşkım?
bitki çayı.
Neler var içinde anlat bakalım bir.
Bunlar var, bu var, bu var.
Hayır, elma kabuğu, ayva yaprağı, ayva kabuğu, limon, mandalina, e, biberiye çayı, ada çayı, ıhlamur, birazcık nane.
Elma kabuğu, yaptı. Ne? Bu. Hı?
Aa, bakalım.
Nane koyacağım ben.
Evet, hadi biraz da nane koyalım arkadaşlar. Gör.
Naneyi ben bayılırım.
Bayılır mısın?
Evet. Hiç sevmem, bayılırım.
Evet, biraz <laughs> nanemizi de koyuyoruz. Bir tutam daha koyalım kızım. Evet. Birazcık da kekik koyalım. Anneannenin bahçesinden daha kekiği bu.
Ondan da alacağım. Açık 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 açık.
Evet. Azıcık da ondan koy.
Kek.
Birazcık daha.
Birazcık daha.
Hoppa. Evet, tamam.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, kuşburnu koyacağız daha bir de.
Öyle kuşburnu koyacağız arkadaşlar. Hı.
Evet, kuşburnunu da keserek koyacağız ki daha etkili olsun diye.
Ben nereden koyacağım? Ben kuşburnu koyacağım.
Tabii ki anneciğim, ben sana keseyim, sen koy. Al bakalım.
Kuşburnu.
üç dört tane, beş tane kuşburnu koysak.
Baba kuşburnu koyuyorum ben.
Evet, beş tane falan koysak yeter.
Beş tane falan koysak yeter ya.
Öyle mi? Al bakalım, bunu da koyar mısın?
Öyle şimdi kap. Arkadaşlar şimdi kapatıyoruz.
<laughs> Al bakalım. Çok kötü bir bu. Yarısı yeter. Al bakalım, bunu kırarak koy.
Bunu alacağım.
Aşkım hepsi olmaz, hepsi olmaz. Al bakalım.
Bunu alacağım.
Anneciğim çok oluyor, çok olmaz.
Bunu alacağım bir tane.
İstemiyoruz.
Ben alacağım. Kapatayım mı?
Evet, biraz daha dolsun Defneciğim. Biraz daha.
Kapatayım mı şimdi?
Yeterli, kapatabilirsin. Evet. Gösterelim mi arkadaşlara? Görüyor musunuz? Rengarenk oldu. Şimdi bunu kaynatıyoruz. Sonra da afiyetle içiyoruz arkadaşlar.
Rehber koyduk mu?
Efendim?
Hayır.
Bal en son çayımızı bardağa koyuyoruz ya. O zaman tatlandırmak için bal kullanacağız arkadaşlar.
Tamam, bitti.
Bakın nasıl yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz çayı içerken size tekrardan göstereceğiz. Şimdi olmasını bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpücük yapmadım. Biz çok hastayız. Çok hastayız.
Kapatma baba.
Aldık. Kaşığımızı aldık çünkü birer tane bal koyacağız içerisine tatlansın diye. Çayımız hazır mis gibi. Bakın bakın bakın. Defne gel göster bakalım gel. Oh, nasıl güzel kokuyor değil mi Defne? Nasıl? Kokusu güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
O zaman gel bakalım.
Bye.
İçeride dolduralım. Sonra onu balla şekillendirelim, tatlandıralım. Harika bir bitki çayı içelim.
Güzel kokusu arkadaşlar.
Efendim?
Güzel kokusu.
Kokusu güzel mi? Mısırlarımızı da patlattık çünkü Defne'nin canı çok mısır çekmiş.
Şimdi, şimdi artık atmıyor.
Bitki çayıyla mısır harika bence arkadaşlar.
Şimdi artık atmıyor.
Dolduralım mı burada Defne? Oo.
Şimdi artık atmıyor.
Yaklaşabilirsin babiş.
Şimdi artık atmıyor anne.
Akmasın anneciğim sümüğün. Bakın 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 şu renge bakın. Ne kadar güzel bir çay, görüyor musunuz?
Bakayım mı?
Oo. Mis gibi bir çay. Mis gibi. Değil mi Defneciğim?
Evet.
Biraz Defne'ye. Balı sonradan katın arkadaşlar. Daha şifalı oluyor. Bal kaynadı mı iyi olmaz.
Ellerine sağlık.
Nasıl tadı?
İyi.
Ne kadar iyi?
İyi iyi.
İyi iyi mi?
Koyuyorum iyi.
Çok güzel demedin ama.
Çok güzel.
Elim.
Yeter anneciğim.
Seni seviyorum kızım.
Ben soruyorum anne.
Canım benim.
Değil mi?
Defne, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone unutmayın. Bir de abone olmayı çıktı. Baba çocuklarımızı izle. Bir de bunlar için bunların anlısı.
Hasta olmayın.
Bir de sizden iyi. Bir de çocuklarımız. Bir de bunlar için. Bye bye.
<laughs> Çok güzel.